Arkadaşımın evini bayağı bir yaptım. Ama Cesur, ne Cesur, Enes nerede bilmiyorum. Enes'i bulacağım. Enes'i bulacağım. Enes'i bulacağım. Orası kesin, değil mi? Arkadaşımın evinde kalıyorum şimdilik ama kendi evimden ayrıldım. Bütün eşyalarımı oraya şey yaptım. Bir tane daha yatak koydum. Ortaya yatak. Tahta bitti. Yalnız tahta bitti. Şaka bitmez tabi. O kadar tahtası varmış orada. Şuraya bakın be. He. Oradan bir tanesini kullanmıştım. Ve altmış dörtlük tahtaya bitirdim. Vay. altmışlık tamam. altmışlık yeter bize. Yetmez bize. Tekrar alalım. Ben kendime bir de balta yapayım. Balta. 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 Ba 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 balta. Balta. Bu da gerekecek. Balta. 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 Şu an balda da yapabilirim. Çapa da. Yap bir tane çapa. Ondan yapmıştık. Kazma. Balda. Kürek. Tamam, muhteşem üçlüyü yaptım. Muhteşem üçlü. Kılıç, kazma, kılıç, balt, kazma, kılıç, kazma ve balta. Sonra kürek, çapa falan. Muhteşem. Ekip o. Ah, Mustafa'nın da bir kanalı. Fatma Mustafa'nın abone olmak isteyen olabilir. O, e, o. Ya çok fazla yapmışım. Acıktık mı yani ona. Hala Cesur Mustafa'nın elinde. Ama ben neden bunları yapıyorum size söyleyeyim mi? Mustafa Cesur'u versin diye. Yoksa niye güzelleştiriyor? Aslında evi sevdim. Ben de burada kalıyorum. Ama kendi evime de uğrarım yani. Kendi evim çok daha güzel.
Ama ben vallahi bir kırıyorum. Kömür cenneti. Ben bu evi gizli ev mi yapsam? Gizli ev yapayım, evet. Orada da var. Orada da var. İlla ki şurayı kırmalıyım değil mi? Puh. Benim baltam var. Niye onunla kırıyorum ki? Baturay sen misin? Muhammed sen? Baturay. Siz yokken videoda değilken ben bayağı bir yaptım. Evimdeki evime taşındım buraya. Buraya taşındım buradan. Ah ah ayağım ayağım ayağım. Ayağım. Bisiklet kazası geçirdim. Acıyor birazcık. Baturay git. Baturay git. Muhammed sen misin? Muhammed sen misin Baturay? Baturay. Orayı da kapatıyorum ki güzel olsun. Niye kapattım orayı? Canım istediği için. Sakın girme Muhammed. Muhammed sakın oğlum sakın. Yatağı kıracağım. Sonra gene alacağım ama. Bu büyük bir operasyon. Yap şunu. Yatağım nerede? Envantere gitti. Yatağımın yerine sakın geçmeyin. Ben ocakları severim. Ocak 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 ocak. Ya falan koyacağım. Akşam ol fener bol bol koyacağım. Akşam olursa yağ yaratık olmasın diye koymalıyız. <laughs> Onların altındaki taşları şöyle şöyle alabilirim. Ben evet, niye düştüm? Bakalım çıkar. yirmi dörtlük kaldı. Orada çimen mi var? Onda kürek var buna. Dur bir dakika. Durmuş, tamam. İyi, yavaş yavaş gidiyorum. Hiç eğlenceli. Ev benim benim evimin genişliğinden çok küçük. Hiç hiç bile yani hiç hiç. Ama yani ve eşya çok. Çok güzel. Sevdim yani. elli yedi şey bizim yanımızda dursun. Ya bütün taşları kullanarak ocak yapıyorum. Ay çok güzel. <laughs> Ocağı severim. Ocağı severim. Ocağı severim. Ocağı severim. Ocağı severim. Ocağı severim. Spa. Ocağı severim. Ocağı severim. Ocağı severim. Spa, spa, spa. Ocağı severim. Spa, spa. Hatta o crafting table çok yer kaplıyor ya. Crafting table arkadaşlar, crafting table çok yer kaplıyor ya. İşte o crafting table yerin dibine gömeceğim. Ha. Şöyle yapacağım yani. Crafting table'ımızı alalım. Koy şuraya. Crafting table buraya koyacağız yani. Böyle olacak. Sen belki ha, Muhammed Baturay Baturay abi. Keşke ben niye ba Baturay anan abi yazsaydım ya. Bana da Muhammed abi. <gasps> Baturay Baturay abi öldü. Baturay'a mezar yapma. Hayır.
Muhammed. Muhammed abi. Baturay öldü. Tabii tabii. Tabii tabii ya. Baturay. Baturay abi, senin videolarını seviyorum. Muhammed abi senin de. Enes abi seni zaten çok seviyorum. Sana özel videolarım da var. Biliyorsun. Sana özel videom yok ama senin de Enes. En sevdiğim YouTuber Enes Batur, sonra Berk Muhammed. Sonra, sonra en sevdiğim YouTuber Enes Batur, Berk Muhammed, Baturay Anal, kendim. Sonra Berk Coşkun. Yani evi bayağı bir şey yaptık. O ev, o ev bizim depo evimiz olsun mu? Vazgeçtim. Aslında biraz depo olsun mu? Sevdim burayı. Muhammed abi, Baturay ben yapmayacağım lan. Ya önce Enes kaybettim. Enes abiyi kaybettim. Şimdi de Baturay abi. Enes abi ölmedi aslında. Enes abi kayıp. Fatma Naz ve Mustafa saklamış onu. Güneş batıyor. Akşam oluyor. Bütün şeyleri harcadım neredeyse. Boşver, onlar da benim Enes'imi harcadı. Muhammed abi, Baturay abi, Enes abi. Sizi seviyorum. Ee, şey sizi köpek yerine koyduğumuzu sanıyorsunuz ama köpek yerine koymuyorum. Sizi sevdiğim için en sevdiğim hayvandan aldım köpek. Yani sizi köpek yerine koymuyorum yani. Şey anlamında. Sizi sevdiğim anlamında. Adlarınızı seviyorum. İsimlerinizi seviyorum. Videolarınız zaten efsane, çok güzel. Muhammed abi senin en çok Minecraft videonu şey seviyorum. Minecraft video Minecraft videolar daha çok gelsin lütfen. Ama Brawl Stars'ı da seviyorum. Ama Minecraft daha güzel. Minecraft daha güzel. Minecraft lütfen çek.
Bir sessiz olun diye bağırayım da. Kimmiş o ya ama? Bizim komşular. Sanırım yetişmeyecek. Ağaç kırmak zorunda kalmak istemiyorum. Baltamın seviyesinin gitmesini istemiyorum. Yeni kes o. Sabah yapayım. Ortaya takmayın. <laughs> Acıkmışız biraz. Neredeyse bir stek kömür şeyimiz olacak. Ne kömür ya. Neden ona neden ona? Batu abi seni özel yapayım. Muhammed abi, Baturay abi. Size özel videoda çekeceğim. Yetmeyecek. Ağaç toplamak zorunda kalacağım. Son bir tane kalmış. Ve ben onu harcayacağım. <laughs> Hop. Şey yaptık. Onu da kullandık. Çok güzel. Ev böyle yarım kaldı. Ay çok güzel. Ya neresi çok güzel ya. Artık uyumaya gideceğim. Yani akşam. Yine ölçü noktası ayarlandı. on beş saniye falan uyuduk demek ki. Baltamın seviyesinin azalmasını istemiyorum. Ağaç kırmayı da sevmiyorum. Birazcık da ondan yani. Muhammed nasıl geldin? İkinci seviyelerim ya. Gel oğlum gel. Bir iki üç. Bir anda yanıma geldi. Bu ev daha güzel. Sen hangi köpeksin? Muhammed. O ev mi daha güzel? Yoksa diğer ev mi? Yoksa şu ev mi? <laughs> Ben bu diyorum. İçindeki eşyalardan dolayı yani. İşin bitsin mi? İşin bitsin evet. Yoldan çıktık sanırım. Ağaç kesmeye devam edeyim. İnek. Yemeğimiz kısıtlı bu arada. Al eti. Tamam. Ağaç kıralım, kırmaya bayılırım. Aslında hiç bayılmam ben.
Aç. Kaç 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 kaç. Öldürecekler, öldürecekler. Kaç kaç kaç. Muhammed. Ben gireceğim. Muhammed sen girersen gel. Kötü kehanet. Köye gittiğimizde önce saldıracaklar. Kötü kehanet. doksan dört dakika mı? Bay bay. Kötü kehanet bittiğinden sonra geleceğim tekrar.